Selamlar. Bugün biraz sipariş bir konuyla geldim size. Çocuklara yüklenen sorumluluklar meselesi. Sipariş bir tarafa tabii de yani bu gündemdeydi. Salih sağ olsun ekstradan ya dedi ki bunu biraz daha öne alalım. Önceden konuşalım. Salih'in de dertli olduğu bir konu bu efendim. Çok açık etmeyelim ama.
Kim? Hangi Salih ya?
Sen tanımıyorsun. Çocuklara yüklenen sorumluluklar deyince böyle ah çocuklar ne durumdalar, ne kadar vahim, onlara neler yüklüyorsunuz falan gibi bir başlık değil mi? Ha, aynen öyle bir başlık. Öyle bir durum var. Çocuklara onların insan olmalarıyla ilgili sorumluluklar aktarılmalı. O sorumluluklarını hissetmeleriyle, hissetmekle ilgili süreçler çalıştırılmalı. Ama insan olmalarına katkıda bulunacak meselelerin hiçbirisiyle ilgili ne okulda ne ailelerin kendi içinde, işte ebeveynlerde öyle bir tecrübe çok da yani çok dar bir çevrede vardır. İstisnaları yine tabii ki ayrı tutuyoruz ama gözlemleyemiyoruz maalesef. Çocuklarımız sınavlara giriyorlar. O sınavlar için acayip çalışıyorlar. Bunlar onların sorumlulukları, onlara dikte ediliyor. Ama işte çocuklarımız, benim değil sizin aktardıklarınızı söylüyorum. Çocuk eve gelen birisine hoş geldin diyemiyor mesela. Yani kafasını telefondan kaldıramıyor mesela. Bunlar işte asıl insan olmakla ilgili sorumluluklardan bir haber tecrübelerle karşılaşmalarından kaynaklanıyor muhtemelen. Ee, bir de çok ekstra fazla sorumluluk yüklenen çocuklar var. Mesela gördüğüm bu paratoner ebeveynlerde o ayrı sorun. Bir de çocuk olmak imkanlarının dışında kardeşini Kardeşini dayıyorsunuz çocuklara. Kardeşiyle ilgileniyor. Çocuk kardeşine bakıyor. Bakın bunu bir köylük yerde, işte yani bir köyde, bir mezrada kardeşiyle ilgilenen çocuklar için söylemiyorum. Oralara ayrı, oraların, oranın hem antropolojik hem sosyolojik değerlendirmeler gerekir orada. Bu değerlendirmeler için de ayrı çalışmalar yapmak gerekir. Oralardaki tecrübeleri bilmiyorum. Doğrusuna yanlışına dair inanın hiçbir fikrim yok. Fikrim yok. Bununla ilgili fikrim yok. Fikrimin olmamasından da acayip mutlu oluyorum bu arada. Bazı konularda fikrimin olmadığını fark etmiş olmak da çok keyifli. Bu şu demek oluyor. Üzerinde düşünmemişim. Bilgi sahibi değilim. Haliyle bunda fikrim yok. Siz de zat halileriniz karşılaşıyorsunuzdur. Üzerinde hiç düşünmemiş, o konuyla ilgili bilgisi yok ama fikri çok. Bir sürü fikri var. Öyle modellerle de çok karşılaşıyoruz. <laughs> Biz pazarlama tarafında çok karşılaşıyoruz. Gülemiyoruz tabii. İşimiz olduğu için gülemiyoruz. Dişimizi sıkıyoruz. Sıkıyorduk. Ben artık sıkmıyorum. Artık çok şükür değişen şeylerden birisi. Uzun zaman önce de böyleydi ama istemediğim, faydalı olacağını düşünmediğim bir müşteriye servis vermemeyi tercih ediyorum. Ama yine de oralarda da oluyordu bunlar. Parantezi kapatıp tekrar döneyim. Yani dediğim gibi mezrada, köylük yerlerde kardeşiyle ilgilenen bir, bir çocuk kendisi gibi başka bir çocuk ama ondan birkaç yaş küçük çocukla kardeşiyle ilgileniyordur. Buraları inanın bilmiyorum. Ama şehirde kardeşinin Parkta oynamasından onun yediği yemeğe, çantada ne getirildiğine kadar her şeyi işte ben sallıyorum, dışarıya çıktınız, gezmeye gittiniz bir yere ve kardeşinin ne yiyeceğiyle de ilgilenmek zorunda hisseden o çocuklara yaşattığınız ebeveynlik yükü size yol, su, elektrik olarak geri döner. O çocuğa zaten yetişkin olduğunda döner. Bir de çocuk olmanın ve ebeveyn olmanın başladığı yerler var. Yani biz işte o ekstra kesinlikle ne demek olduğunu bilmediği o sorumlulukları yüklediğimizde o çocuk o sorumlulukları alıyor ama ebeveynlik alıyor aslında. Ve ebeveynlik zamanı geldiğinde de belki çocukluk yapacak. Yani bu ebeveynlik ve çocukluk ne zaman başlar kısmını biz de bilmiyoruz da acaba o yüzden mi böyle olmadık sorumlulukları bu çocukların üzerlerine yüklüyoruz? Bilemiyorum yani, böyle garip geliyor bana oralar.
Hikaye anlatayım mı?
Lütfen lütfen.
Abi zamanında bir çift bir tane alime gidiyorlar, işte veli, o zamanın bilgilisi kimse. Diyorlar ki işte biz çocuk eğitimi hakkında bilgi almamız lazım. Veli kişi de diyor ki çocuk doğdu mu? Onlar diyor ki evet doğdu. O da diyor ki çok geç kalmışsınız diyor. Demek ki çocuk doğduktan sonra başlayan bir süreç değil ki öncesinde başlıyor.
Evet. Değil. Değil. Evlilikte ya da çift olmakta. Çocuk doğmadan önce başlamadığı gibi ebeveynlik. Çift olmak da işte aslında o çift olmaya karar verdikten, özellikle de evlilikle onu sözleşme haline getirdikten önce bilinmesi gereken bir şey. Biraz, en azından biraz. Son on yılda bütün dünyada boşanma oranlarının artmasının sebebi oraları tecrübe etmemiş olmak. Geçenlerde bahsettiğimiz hani şu roman mı fiction mı, yani kurgu mu okuma meselesi var ya, işte oraları bilmekle de olacak işler değil. O duyguları da tecrübe ettirecek belki de akademiler açılacaktır yakında. Yani akademilerde bu eğitimler gerekecektir gibi görünüyor. Yoksa hakikaten acayip mutsuz, huzursuz bir dünyadan savaşların böyle gırla olduğu bir dünyaya doğru gidiyor. Sebebi de bu. Yani ha dünyadaki savaşlar, daha önce savaş yok muydu? Vardı ama azalmasını bekliyoruz ya. Savaşların da daha insaflı, daha ahlaklı olmasını bekliyoruz. Ama gördüğümüz savaşlar ahlaklı değil. Dünyanın en ahlaksız ordusu mu neyse işte terör örgütü diyeceğim ben ona. İsrail devletinin, İsrail bilmem nesinin o şeyi, o terör örgütünün işte ortaya koyduğu performans, ortaya koyduğu şey de bunu gösteriyor. Orada bir sevgisizlik, ne acayip bir aktarım varsa ebeveynlerinden o çocuklara silsile halinde geliyor. Bir türlü bitmiyor onların içindeki hırs. Bir de tabii bu kadar çocuklardan bahsetmişken ve sorumluluk, işte şu anda işte Filistin'deki çocukların yaşadıkları şeyler, bizzat çocuk olarak kendi adlarına, üzerlerine yüklendikleri sorumluluklar, bir de çevreleriyle ilgili sorumluluklar. Onlar da tabii bizim şu an konuşabileceğimiz kıyasın çok dışında.
Şöyle Şöyle ters bir köşe olabilir mi abi? Çocuklara verilen sorumluluk, şu zamandaki en büyük sorumluluk, hiç sorumluluk vermemek de olabilir mi?
Evet, harikasın.
Yani çocukluğunda sorumluluk almayan bireylerin büyüdüğü zaman ilişkide, işte, hayatta her şeyden kaçması ve böyle bir hayat mümkün değil.
Harikasın. Hı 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 hı.
Zaten.
Evet, harikasın. Bu söyleyeceğin üstüne işte bir de şöyle bir ek yapalım falan diyebileceğim bir şey yok. Salih, ben orayı daha çok seviyorum. Sen de bence burada daha iyi gidersin <laughs> gibi görünüyor.
Buraya <laughs>
Neyse, tatsız bir yerle bitirecektik. Salih'in girdisiyle daha toparlandı. Evet, çocuklara verilecek sorumluluklar onları insan yapmaya, insan kalmaya da değil, insan olmaya katkı sağlayacak sorumluluklar olmalı. Onun haricinde verdiğiniz şeyleri sorumluluk olarak saymıyoruz bile. Ödevini yapmış, yapmamış o bir bilinç. Ama sınava hazırlanmış, işte o sınavı kazanacak, oradan çıkacak, bunu buradan atlayacak, bu hendekten atlayacak, şu deveyi izleyecek, bu deve hendekten atlarken ona su verecek falan, bunlar bunlar değil. Onun insan kalmasıyla ilgili değilse, kriter bakın çok basit. Onun insan olması ve insan kalmasına katkıda bulunan her şey sorumluluk. Bunun da tabii yaşları var, dönemleri var. Ama küçücük bir çocuk başka bir çocuğun öz bakımıyla ilgileniyorsa o onun yaşına, onun insan olmasına katkı sağlayan bir sorumluluk değil mesela. Tam aksine insanlıktan çıkmasına bile sebep olabilir. Bunları iyi seçerek işte sorumluluk aktarmak lazım diyoruz. Teşekkür ediyoruz.